Evet değerli izleyenler, bugün Gemlik'te bir dövme stüdyosundayız. Burası E-Tasarım, yani Emine Uğursoy'a ait bir dövme stüdyosu. Efendim bugün niye buradayız diye soracak olursanız şayet. Bugün burada çok güzel bir kampanya başladı. Biz de o kampanyanın detayını sizlere aktarmak için geldik ve kampanyanın detaylarını öğreneceğiz birazdan Emine Hanım'dan. Ve önümüzde görmüş olduğunuz gibi kedi ve köpek mamaları var. Onlarla alakalı tabii ki hemen ben çok fazla lafı uzatmadan hemen Emine'ye dönmek istiyorum ve kampanya hakkındaki detayları almak istiyorum. Evet, şimdi kampanya Gemlik'te çok sevilen, çok güzel gözüken ve çok güzel karşılanan bir kampanya oldu. Önce kampanya hakkında bilgi alalım. Sonra kampanya nasıl başladı, neden başladı onları soracağım.
Peki. Bu kampanyayı havaların soğumasıyla geldi aklıma. Geçen gün çok fazla yağmur yağdı ve o zaman gördüm hayvanların durumunu. Aklıma böyle bir şey geldi. Sonuçta elimde böyle bir yeteneğim var. Çok fazla isteyeni de var. Dövmeyi çok seviyoruz. Dedim ki hani ne yapsam olur mu? İşte bir 15 kilo mama getirene ufak bir dövme hediye edeyim dedim.
Minimal bir dövme.
Minimal bir dövme, yani Türkçe olarak söyledim.
Ve aynı zamanda kalıcı dövme değil mi? Hani onu da altını çizerek söyleyelim.
Evet, geçici dövme çok yapmıyoruz. Kalıcı dövme hediye ediyorum. Sadece 15 kilonun altında olanları çok fazla kabul edemiyoruz. Çünkü o zaman hani ne onlara yarıyor ne hani uygun olmuyor yani.
Sokaktaki dostlarımıza yaraması gerekiyor değil mi aynı zamanda?
Kesinlikle. Onun dışında böyle bir kampanya yaptık. İlk başlarda bir hafta sürsün hani diye düşündüm. Sonra baktım gayet güzel gidiyor. Benim için de çok mutlu edici bir şey oldu aracılık yapmak böyle bir şeye. Devam ediyoruz şu an.
Yani o zaman şöyle mi? Şimdi e-tasarıma gelenler 15 kilogramlık bir mamayla geliyorlar ve siz de onlara istediği minimal bir dövmeyi hediye olarak yapıyorsunuz. Doğru mu?
Aynen öyle, kesinlikle böyle.
Harika. Peki ekleyeceğiniz başka bir şey var mı ya da kampanyaya Gemlik halkını nasıl davet edersiniz?
Yani benimle iletişime geçtiğiniz zaman sürekli dövme soruyorsunuz, fiyat alıyorsunuz ya da fikir soruyorsunuz. Bunu hem kendi vicdani rahatlığınızla hem bir hayvana yardım ederek hem de kendi isteğinize kavuşarak yapmanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Hem hep beraber mutlu oluruz yani.
Çok güzel. Efendim görmüş olduğunuz gibi 15 kilogramlık mamalar geliyor, gelmeye devam ediyor. Aynı zamanda geldiği gibi Emine de burada kedi ve köpekler için mamaları hemen gönderiyor. Buradaki kedi ve köpek mamalarının kullanılabilecek yerleri ve daha çok özellikle sahilde bir kedi evi var. Evet. Oraya da gidiyor. Özellikle Binnur Hanım'ın baktığı bir alan var. Oraya da gidiyor. Efendim bu kampanya bu şekilde. Siz de eğer kedi ve köpeklerimizi, sokaktaki dostlarımıza destek olmak istiyorsanız ve aynı zamanda kendinize küçük minimal bir dövme yaptırmak istiyorsanız da mutlaka e-tasarıma gelmeniz ve Emine Hanım'la bir randevu almanız gerekiyor. Hoşçakalın.